İmam-ı Azam Efendimiz bir gün ders halakasındayken arada bir ayağa kalkıyormuş. Dersten sonra sormuşlar, hocam ders esnasında çok oturup kalktınız, hikmeti nedir? Buyurdu ki dışarıda Ehli Beyt'ten Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam'ın torunlarından bir çocuk geliyor geçiyor, tanıyorum onu. O ders okudukları medresenin kapısının önünden geçerken İmam-ı Azam Efendimiz ayağa kalkıyormuş. Niye? Ehli Beyt'tir. Peygamberin ehli beyti ne kadar önemli ise sana peygamber gibi dinini öğreten bir Allah dostunun da ehli beyti o kadar önemlidir. Şimdi bize kitaplar ne diyor? Biz ne uyguluyoruz muhteremler? Ya insan, şeyhini seven insan Allah için o şeyhinin ehli beyt hakkında konuşur mu ya? O şeyhinin ehli beytinin ismini kürsüye taşır mı ya? Bu meselelerden Efendi Hazretleri razı olur mu olmaz mı? Olur mu Efendi Hazretlerimiz razı ya? Şeyhin var senin, sen de ona bağlı olduğunu söylüyorsun. Ama kürsülere, ekranlara şeyhinin, ehli beytinin isimlerini taşıyorsun. İnsanları onlara hakaret ettiriyorsun. Efendi Hazretleri'nin o kadar uğraştılar ki o Nuri Efendi, Efendi Hazretleri'nin çok aleyhine konuştu, her tarafa fitne yaymaya çalıştılar tabiri caizse. Yıllar sonra o Nuri Efendi, Efendi Hazretlerimizle karşılaşıyor. Efendi Hazretlerimize diyor ki, Mahmut Hoca, birbirimizin arkasında çok konuştuk vaktiyle, gel helalleşelim. Efendi Hazretlerimizin dediği söz şu: ben efendi babamın ehli beyt hakkında hiç konuşmadım. Bak görüyor musun? Mürit bu. Oysa ki Efendi Hazretlerimize neler çektirmişler. Efendi Hazretlerini tekkeden içeri bile almazlarmış. Bu tekkenin kedisine, köpeğine bile saygılı olmak gerekirken bu kadar hakaretler nedir ya? Bu kadar ihvanı perişan ettin ya. Bu kadar ihvanı birbirine düşürdün ya. Sen ne İslam'ın, Kur'an'ın bir emri olmayan, ya bugün insan tarikattan çıksa bile bir şey olmaz. Niye? Ya tarikat insanı kamil yapmak için vardır. İmam-ı Rabbani Hazretleri mektubatta buyuruyor ki, yarın biz mahşerde tarikattan sual edilmeyeceğiz. İnsanlar tarikattan hesaba çekilmeyecekler. Şeriattan çekilecekler ya. Sen tarikatın bir kaidesinden kıyameti kopardın. Bütün ihvanlar, ihvan birbirine selam vermiyor ya. Kardeşim o zaman tarikatı bırakalım ya. Hiç olmazsa Müslüman olarak birbirlerimize selam verelim ya.